Merhaba hocalarım. Geçen hafta ara sınavlarımızı tamamladık. Şimdiki eğitim seminer videomuzda bu sınavları uyguladıktan sonra klasik soruların değerlendirilmesi amacıyla OTUZEM'in nasıl kullanılabileceğini kısaca incelemeye çalışacağız. Bunun için sisteme girdikten sonra giriş yap butonuna tıklıyorum. Sol tarafta yer alan derslerimden hangi dersimin ara sınavını değerlendirmek istiyorsam ilgili ders seçiyorum. İlgili ders seçtikten sonra bizler sekizinci hafta ara sınavlarımızı uyguladıktan, uyguladığımız için ilgili linke tıklayarak ara sınavımı etkin hale getiriyorum. Yani ara sınavımı açıyorum. Ara sınavıma bağlandıktan sonra sağ tarafta yer alan Actions menü ya da ayarlar menüsü olarak adlandırılan menüye tıklayarak işleme devam edeceğim. Bunun için isterseniz arayüz dilimi Türkçe'ye çevirebilirim. Evet, buradan eylemler menüsünden tıklayarak hemen alt tarafta sonuçlar linkinin altında yer alan elle notlandırma linkine tıklayarak e, yapmış olduğum klasik sınavları, yani açık uçlu soruların değerlendirilmesini e, elle notlandırma linkini kullanarak yapabilirim, gerçekleştirebilirim. Bunun için elle notlandırma linkine tıkladıktan sonra karşıma bu sınavda yer alan e, klasik sorular ya da açık uçlu sorular yer almakta. Aynı zamanda eğer ben el ile notlandırma yaptığım herhangi bir soru var ise bu soru da burada yer almakta. Ben burada şurada yer alan sorularımı, klasik sorularımı el ile notlandırmak istiyorum. Manuel olarak notlandırmak istiyorum. Bu bana şu avantajı sağlayacak. Bu soruların tamamını her öğrenci için arka arkaya göreceğim için daha objektif, daha ve daha sistematik bir notlandırma işlemi uygulayabileceğim. Bunun için hangi soruyu notlandırmak istiyorsam, evet, sorunun hemen yanında puanlama sütununda yer alan linke tıklayarak, puanla linkine tıklayarak karşıma puanlamam için e, ilgili olan sorular yer almakta. Evet, mesela bu soruları e, sınava giren tüm öğrenciler için ekranda görebiliyorum. Burada aynı sayfada kaç tane sınav sorusunu, yani sınav kağıdını görmek istiyorsam bunu ayarlayabilirim.
Ee, ve e, soruların tamamını e, ayarladığım şekilde kaç adet soru görmek istiyorsam alt alta buna yer alacaktır. Örnek olarak notlandırmak için şöyle bir şey yapabilirim. Mesela e, Johnson İçgöz isimli öğrencimizin e, sorularına bakıyorum. Evet, işlemci markasıdır demiş. Piksel sağlayan kontrol edilebilen en küçük birimdir. Doğru. Çözünürlük. Evet, doğru sayılabilir. Evet. Evet. Soru doğru. Bunu on üzerinden puanlamam gerektiği için on üzerinden ilgili puanı veriyorum. on dedim. İstersen buraya bir e, e, yorum yapabilirim öğrencime, geri bildirim verebilirim. Tebrik ederim. Ya da tebrikler. Johnson İçgöz. Evet. Daha sonra Enter yazarak soruyu aktif hale e, soru e, sorunun puanını vermiş oldum. Evet, yine Tevfik Umut Güneş isimli öğrencim A M D işlemcisi bir grafik işlemcisi ve grafik kartı, tamam. Intel işlemci markası, piksel ekran çözünürlüğü, esasında ekrandaki her bir noktanın ismi, çözünürlük kare başına düşen o piksel sayısı, tamam olabilir, evet. Ekran boyutu tam olarak değil, iki nokta elli yedi santim olması lazımdı. Intel geliştirici bilgisayar işlemcisi, tamam. İki tane soruda hafif bir eksiklik noksanlık. Şimdi ise Tevfik Umut Güneş isimli öğrencimin e, notlandırılmasını yapmaya sıra geldi. Bunun için yine öğrencim, evet, işte Intel işlemci markası ya da işlemci üreten bir firma. Piksel ekran çözünürlüğü tam olarak değil. Evet, ekran boyutu değil. Yani bu öğrenci de on üzerinden sekiz puan diyorum. Ve buraya da yorum yapabilirim. Ee, Tevfik, cevapların tam olarak doğru değil. Evet. Piksel ekranda renk bilgisi taşıyan taşıyan her bir noktaya verilen isimdir diyorum. Ee, inç Ekran boyutunu ölçmek için kullanılır. bir inç iki nokta elli dört santimetredir. Evet, bu soruyu da puanladıktan sonra şuradan OK dedim. Evet. Evet, öğrencimin sorusunu öğrencime notlandırıp göndermiş oldum. Evet. Evet sayın hocalarım. Tüm e, klasik sorularımızı yani açık uçlu sorularımızı belirtilen şekilde puanlayabiliriz, notlandırabiliriz. Saygılarımı sunuyorum. Görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.